Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ben işten geldim. Günlerden cuma ve öğretmenler günü. Ee, bugün o yüzden akşam yemeği verilecek kurumda. Oraya gideceğiz. Onun için hazırlanacağım. Ama daha öncesinde Kasım ayı indiriminden aldıklarımı size göstereyim. Daha bir sürü şey aldım. Hepsi kargoda. Yani e, fiyatlar gerçekten inanılmaz derecede düşmüştü. Neye ihtiyacım varsa onları almaya çalıştım bu ay. Birazcık böyle battım ama sonrasında fiyatlar daha da artacak. Bunu biliyorum. Parfümüm bitmişti. Bu sefer e, Loris'ten böyle iki tane parfüm aldım. Bir alana diğerini de yüz lira mı ne indirim vardı hatırlamıyorum ama ikisini üç yüz kırk beş liraya aldım. Sonra bugün L C Waikiki'den beş yüz lira üzerinde parfümlerde yine indirim varmış. Bu da yanlış hatırlamıyorsam yüz altmış yedi liraya denk geldi. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Bunun kokusunu çok beğendim. Gerçekten mükemmel kokuyor. Bir de bunları açıp bunları merak ettim. İnşallah bunlar da güzeldir. Ee, dışarı çıktığım için sürekli parfüm kullanıyorum. Ve o yüzden parfümlerim çok çabuk bitiyor. İnşallah güzeldir. Bakacağım şimdi. Daha önce de bu kokuyu Bargello'dan kullanmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam ya bu ya öbürü. Bakalım. Hmm. Evet, bu güzel kokuyor. Kalıcılığı önemli. Güzel kokmasından ziyade <laughs> kalıcı olmayınca hiçbir anlamı olmuyor. Daha önce ben hep Loris kullanıyordum. Doldurma parfümde. Sonrasında Bargello'ya geçtim ama Bargello bir şeyden sonra asla kokmuyor. Bir de buna bakalım. Ay, bu çok güzel kokuyormuş. Bayıldım kokusuna. Bir de açabilirsem. Bakalım bu nasılmış. Bu şu parfüme daha çok benziyor. Bu arada bu da iki yüz yetmiş dokuz liradan düşmüş o dediğim fiyata. Fiyatını görmemiştim. Bence şu daha güzel kokuyor. Şimdi biraz sonra e, Nilhan'ı hazırlayacağım. Saçlarını falan maşa yapacağım onun. <laughs> Çünkü saçları acayip uzadı ve e, bakamıyor. Kestireyim diyorum, onu da kestirmiyor. Öyle olunca da bayağı bir beni uğraştırıyor. Saçlar kendinden geçti. İlk onun saçlarıyla başlarız işe. Size de böyle e, bugünü vloglamak istiyorum. Ha bir de böyle kendim L C Waikiki'den kilo çorap aldım.
Kilo çorabın fiyatı acayip ucuzdu. Şaşırdım yani. elli liraya aldım bunu. E, bugün aldığım en ucuz parçalardan biriydi. Dün e, vakit bulup Nilhan öğretmenine hediye alamamıştım. Bugün e, öğle arasında gittim. Hediye işini de hallettim. Şimdi Nilhan alırken de hediyesini verdim. Bunlar da bize böyle kurumdan hediye edilen karanfiller. Böyle iki tanecik karanfil. <laughs> Biri Hakan'ın, biri benim. Onları da getirdim. E, solmasınlar diye bunları da büyük ihtimal suya koyarım böyle. Birkaç gün e, masamızı güzelleştirsin. Bir de e, hediye almam gereken kişiler var, insanlar vardı. Onlara da hediyelerini aldım. Onların maalesef hediye paketi olduğu için gösteremiyorum. Ama e, o işi de hallettim. E, uzun zamandır aklımdaydı. Bugün gitmişken hepsini hallediverdim. E, Kasım indirimlerinden dediğim gibi çok fazla şey aldım. E, bu hafta geldikçe size de gösteririm. Büyük ihtimal bu böyle bir alışveriş videosu gibi olur hazır, hazırlanmayla. Geçen gün de işe nasıl hazırlandığım videosu çekmiştim. Böyle e, o yüzden makyajımı falan göstermeyeceğim size. Son halimi gösteririm ama.
I get like that. I get like that. I get
Naciye, uçarlar edelim Naciye. Helal olsun. Yüzlük vereyim mi? Oy neler yarım, katlanırım alıyorum yar. Kız kurbanım olayım yar. Ben seni çok seviyorum.
Günaydın. Bugün izin günüm ve ben Nilhan'a kahvaltı hazırlıyorum. Hava bugün yağmurlu, bayağı bir karanlık. Hala akşammış gibi, o yüzden de uyanamadım. Nilhan da ne zamandır kaşarlı mantarlı omlet istiyordu. Dedim kızıma yapayım, bir de patates kızarttım. Kaşarlı mantarlı omlet için de bir de şöyle kaşar koyacağım. Böyle içine en son şu kaşarlar, aman kaşarlar diyorum, mantarlar suyunu çeksin. Ondan sonra e, yumurtasını kırıp en sonda kaşarını ekleyeceğim. Eğer e, beni daha önceden izliyorsanız bu tarifi mutlaka görmüşsünüzdür. Ama yeni başladıysanız mutlaka deneyin. Gerçekten çok güzel oluyor bilmiyorsanız. Öyle söyleyeyim. E, benim en sevdiğim e, tariflerden biri kahvaltı için. Küçük. Küçük.
Bu küçük işte. İşte küçük.
Şimdi kahvaltımızı bitirdik Niloş'la. İyi de yedik yani. Çayı kapatayım bu arada. Benim dün akşam gözüm kanlandı. Bayağı bir kanlandı hem de. Ondan sonra gece çay banyosu yaptım. Şimdi tekrar yapacağım. Böyle göz kızarınca falan çay iyi geliyor. Onun için bugün aslında çay içtim. Normalde ben Hakan yokken çay falan demlemiyorum. Ee, gün içinde de bir tane kahve içiyorum. Akşam Hakan gelince çay içiyoruz ama bugün dedim ki e, çay banyosu için çay demlemen lazım. Şimdi biraz koy, e, koydum böyle fincana. Sonrasında bu biraz ılınacak. Sonra da gözüm banyo yaptıracağım. Ben de orada bir tane daha çay içeyim dedim. Dün bu arada çok iyiydi. <laughs> Eğlendik bayağı. Normalde e, bugün bale günü aslında ama Nilhan gitmek istemedi. İyi ki de gitmek istemedi çünkü çok yağmur varmış. Yağmurun yağdığını da ben yeni gördüm açıkçası. Gözüm de böyle sürekli çay banyosu yapıp teramisini sürüyorum dün akşamdan beri. Sabah e, yedi gibi uyandık. Yine bir sürdüm. Çay banyosunda yapayım dedim. Dün akşam şurası tümden kıpkırmızıydı. Gözüm böyle kırmızı görünüyordu. Bugün daha iyi. Ee, şimdi dediğim gibi çayımı içeyim. Sonrasında e, bulaşık makinesi boşaltılacak. Onu boşaltayım. Bulaşık makinesi boşalttıktan sonra da işte kirli bulaşıkları yerleştiririm yerine. Başka da öyle e, bilinen bir işim yok. Şimdi mutfağın camını açtım şuradan. E, balkonu açınca çünkü Tyson dışarı çıkıyor. Balkon kirli. E, dedim burası biraz havalansın. Kızartma yaptım çünkü. O da hallolsun istedim. Tyson da sabah e, kusmuş. Bir de sabah yedide onları temizledim. Öyle yattım. Saat on buçuğa kadar e, yatmışım. Nilhan da sabahın köründe kalktı bugün. Artık o yanımda durdu. Oyun oynamış. Odasını toplamış falan. Yatağını toplamış. Şimdi bana gösterdi. E, dedim teşekkür ederim hanım kızlar böyle yapar falan diye. Onu ben de şey yapıyorum, öyle teşvik ediyorum. O da mutlu oldu. Şimdi odasına geçti. Büyük ihtimal orayı dağıtmaya başlar. Ee, bir yandan da ben robot süpürgeyi saat on buçuğa ayarladım. Saat şu an on ikiye geliyor herhalde. Saat on buçukta çalışıyor. Nerenin kapısı açıksa oraya girip orayı süpürüp oradan yerine gidiyor. Yalnız biraz önce e, bir yeri sıkışmış. Büyük ihtimal yatak odasında bir şeye takıldı. Bir onu halledeyim. Çayımı içeyim. E, bugün işim yok. Bu hafta ütülerimi falan da bitirdim. Bir sürü ütüm vardı. Çamaşırlarımı da hallettim. Yani e, bugün tam e, battaniye altında durmalık bir hava var ve ben de o moddayım. E, birkaç böyle ders notu hazırlamam lazım. Onlara bakarım falan. Öyle yani.
Şimdi arkadaşlar ben robot süpürgenin e, parçalarını temizleyeceğim. Ben onu temizlerken de kahvem biraz soğuya dursun. E, onu bekliyorum. Ne kadar e, fırça kıl toplamış böyle. Ben bunları böyle e, haftada bir kere temizlemeye çalışıyorum.
Two in one dust compartment with water tank has been removed.
Two in one dust compartment with water tank has been installed.
Evet, mutfağımı da topladım. Makinamı da boşalttım. Bir kettle'ın dışı çok kötü durumda şu an. Ne güzel görünüyor. Keşke göründüğü gibi olsa. Ama yakından bakınca bariz lekeler var. Ee, robot süpürgeyi temizledim. Çöp kutusunu boşalttım. Bir sürü iş yaptım yine. Güya iş yapmayacaktık. Olsun. Şimdi de havaya yakışır şekilde böyle dışarıda yağmur yağıyor. Camlar ıslak şu an, çok net belli olmasa da. Ben de kahve içiyorum dışarı bakarak. Ee, bir de şu camı silmeye acayip üşeniyorum. Çok kötü durumda ve perdesini hiç kaldırmıyorum. Zaten lekeleri bile burada görünüyor yani hiçbir şey net değilken o net. Yani şu an yağmur da yağıyor. Hayatta çıkıp silemem ama onu böyle e, yağışın olmadığı bir günde temizleyip, hani yağış olsa da çamur olmaz en azından. Çünkü e, diğer camları sildim, hep bu kaldı. E, iki camı da, yani daha doğrusu hep iki camı beraber siliyordum ama uzun zamandır bu cama elimi atmıyorum. Çünkü e, çok tehlikeli orayı silmek. Bir de cam öne doğru geliyor, korkuyorum da. Yani Hakan'la ikimizin evde olduğu bir gün olması lazım ki o camı ben silebileyim. Çay banyosunu yaptım gözüme. O da iyi gelmiş. Yanması batması bitti. Kaşınmıyordu ama yanıp batıyordu. Şimdi iyice düzeldiğini görüyorum kamerada. İyi geldi yani çay banyosu. Olmadı akşam tekrar bir çay banyosu yaparım. Zaten lenslerimi falan çıkarttım. Evde e, kırık bir gözlüğüm var. Onu takıyorum. E, hatta şu an e, kendimi bile ekrandan net göremiyorum. O kadar gözlerim bozuk. E, Şimdi Nilhan'ın yeni tokalar almıştım ben Nilhan'a. Nasıl adilerse artık silikonlarından sürekli e, böyle resimli yerleri kopuyor. Silikonu elime alayım dedim. Bir onları yapıştırayım. Onları halledeceğim. Sonrasında da e, oturup televizyona mı bakarım artık. Dediğim gibi ders notumu hazırlarım, bakarım. Bilmiyorum. Şu an kafamda e, kahveden sonra tokalar var. Bugünlük de böyle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.